Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün parka geldik Eymen'le.
Gel.
Böyle parkı göstereyim arkadaşlar. Parkta hiç kimse yok.
Şuradaydı.
Evet, hiç kimse yok parkta.
Portakal da burada anne.
Evet. Hiç kimse yok değil mi parkta Eymen? Bir tek Eymen ve ben varız.
Evet.
Eymen şimdi sallanıyor burada.
Anne ayağım gelmesin benim.
Evet, Eymen ayağım gelmesin diyor. Gelmiyor zaten. Ben seni sallıyorum.
Ay bak gelmiyor. Bak.
Evet.
Sana. Bacaklarımı saçtı bak.
Aa, evet.
Sancak da böyle duruyor bak. Açtım kalk.
Evet, böyle parka geldik. Hiç kimse yok.
Anne kimse yok.
Evet arkadaşlar, kimse yok şimdi.
Ama sadece bak. Bak gördün mü orada da bir şey var.
Evet, hadi gidelim biraz kayalım Eymen. Ne dersin?
Ama durdayım. Ay, ayakım değmiyor anne.
Evet, ben durdurayım, sana yardımcı olayım.
A ayakım değmiyor. Baksana.
Evet, Eymen hala küçük arkadaşlar, ayakları yere değmiyormuş. Hadi gidelim bakalım.
Buna değecek mi?
Biraz da kayalım.
Değecek mi?
Bence onda da değmez.
Niye?
Deneyelim istersen.
Niye?
Koy bakalım.
Ay.
Ay, hadi bin bakalım Eymen salıncağa binebilecek mi?
Aa.
<laughs> Eymen bindi arkadaşlar.
Ama bu da olmuyor anne, bu da olmuyor.
Bak. Evet, bunda da olmuyor.
Bunda da olmuyor.
Evet, annemizin yardımı olmadan inmiyoruz salıncaktan eğer ayaklarımız yetişmiyorsa.
Bu Ha.
Hadi gidelim bakalım.
Aa, ay bak şurada da bir şey var.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, Eymen'i yakalıyorum. Eymen kayıyor arkadaşlar şimdi. Geliyor ve geldi. Evet. Şimdi turuncudan kayalım Eymen, ne dersin?
Ne?
Turuncu olandan.
Elim acıdı, bir şey var oldu ama.
Yok. Hadi koş. Turuncusundan kayalım. <laughs>
<laughs>
Hangisinden kayacaksın?
Niye?
Hangi yeşilin e, mavisinden mi, kırmızısından mı?
Buradan.
Evet.
Taş kayıyordu.
Evet, Eymen ters kayıyor ama hiç ters kaymak hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Değil mi Eymen?
Ne? Evet.
Evet.
Şurada da ee,
Evet.
hadi gel.
Koş bakalım. Koş.
Ama efendim.
Baba efendim.
O şekilde çıkma ama düşersin. O şekilde çıkılmaz bence. Hadi kay oradan, bir tane de bundan kay Eymen.
Ne?
Bu turuncusundan kay görelim.
Ay pis.
Neresi pis? Yok, çok pis değil.
Yok.
Sadece iki üç tane dal düşmüş. Evet. Hadi koş.
Aa, bu ne?
Koş hadi koş koş koş. Hadi bundan kay bir kere de görelim.
Ay. Orada kahve vardı.
Evet. Bundan kay. Kayıyor musun? Aa, gene ters kaydım bak.
Bundan.
Ben tehlikeli dedim. Düştü arkadaşlar Eymen.
Ve
Evet, bu şekilde ne yapıyoruz?
ay bundan.
Kaymıyoruz. Bu şekilde kaymıyoruz arkadaşlar. Tehlikeli çünkü.
Aa, neden?
Hayır. Hadi düzgün kay Eymen. Düzgün.
Hayır. Ay ay. Ay, topumu acıdı.
Ya ben ne dedim? Ayağın acıdı değil mi?
Ay.
Aa, kaza yaptık. <laughs> Eymen o şekilde değil ama. Evet, evin önüne geldik arkadaşlar. Eymen'le scooter sürüyoruz. <gasps> Hadi güzelce sür.
İzleyeceğim.
Hadi bakalım. Gördün mü? Kolunu çarptın.
Ha.
Ha. Hadi güzelce sür. Hadi geri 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 geri. Önüne bak. Aa.